Merhabalar, Semih'in mutfağında yeni bir tarifle birlikteyiz. Gördüğünüz gibi oldukça az malzemeli ama mükemmel bir netice veren köz patlıcan çorbası çalışacağız bu tarifimizde. Köz patlıcan çorbası belki birçoğunuzun mutfağında ilk defa yer alacak bir çorba çeşidi olacak bu tariften sonra inşallah. Ee, değişik tarifleri hedefleyen bir mutfak yapım var. Malum takip edenler bilir. Çok yaygın olmamakla birlikte son derece nefis bir lezzet köz patlıcan çorbası. Çünkü mutfağımda devamlı kullandığım ve yaptığım için bu konu hakkında tecrübeye sahibim. Köz patlıcan çorbam için altı adet mangalda közlediğim patlıcanım mevcut. altı yüz mililitre sütüm, altı yemek kaşığı unum, yarım çay bardağı sıvı yağım, iki dolu, dolu yemek kaşığı diyebileceğim tereyağım, bir yemek kaşığı fesleğen ve tuzum, yeteri kadar kırmızı acı pul biberim ve o pul biberi en son üst süslemesinde eşlik edecek gene iki yemek kaşığı diyebiliriz tereyağımız mevcut. Köz patlıcan çorbamız için gereken malzemelerimizin hepsi bundan ibaret. Hemen çorbamızın yapımına başlıyoruz. Köz patlıcan çorbamız için ilk iş olarak sıvı yağımızı tenceremizin dibine boşalttık. Üstüne tereyağımızı bıraktık ve sıvı yağımızla tereyağımızın erimesini bekleyerek işe koyuluyoruz. Sıvı yağımız ve tereyağımız eridi. Şimdi unumuzu bırakıyoruz yağ grubumuzun üstüne ve tenceremizde güzelce unumuzu yakmadan şöyle kokusunu, kavrulmuş kokusunu alana dek karıştırarak kavurma işlemine olduğu müddetçe devam ediyoruz. Bu aşamada işlemimiz bundan ibaret. Güzelce yakmadan kavuruyoruz unumuzu.
Burada sabırla karıştırmak lazım. Unumuzun şu anda çiğ kokusunu alıyorum. Ta ki güzel kavruk kokusu burnuma gelene kadar karıştırma işlemine devam edeceğim. Burada çabucak pes etmeyelim. Çünkü önemli bir ayrıntı. Unumuzun çiğ kalmasını hiçbir koşulda istemeyiz. Karıştırarak güzelce kavrulmuş kokusunu alana dek devam. Evet, unumuzun o beklediğimiz kokusunu aldık. Şimdi unumuzun üstüne altı adet olarak közlediğimiz patlıcanımızı bırakıyoruz. Ve unlarımızı, daha doğrusu unumuzla beraber şöyle güzelce bir döndüreceğiz bir müddet ateşimizde. Güzelce döndürdükten sonra unla patlıcanımızı süt ilavemizi yapıyoruz ve süt ilavemizle birlikte gene şöyle harmanlama işlemine devam edeceğiz. Isısını birbirlerinin alana kadar. Sütümüz malum altı yüz litre, altı yüz mililitre, üç su bardağına denk gelen bir süt oranı. Patlıcanımız altı adet közlenmiş patlıcan. Tabii ben mangal ateşinde, kömüründe közledim. Bu tarz imkanı olmayanlar normal ocakta veya farklı elektriksel yöntemlerle közleme şansını yaratabilirler. Şiddetle önereceğim bir çorba. Öncelikle burada unumuzun o kokusunu almaya önemli dikkat edelim. Çiğ bırakmayalım unumuzu. Şimdi şöyle güzelce sütle de harmanlayacağız. Biraz ısı geçirgenliğini birbirlerine sağlayacağız. Akabinde çorbamızın yapımına devam edeceğiz. Evet, sütümüzün akabinde takribi iki litre sıcak suyumuzu ilave edeceğiz köz patlıcan çorbamıza. Bu suyumuzun ilavesiyle beraber kapağımızı kapıyoruz. Orta kısık ateşte güzelce çorbamızın pişimini takip ediyoruz. En son baharatlarını, yani tuzu ve kuru fesleğeni bırakacağız. Şimdi suyunu tamamlayıp kapağını kapayıp orta kısık ateşte pişme işlemine devam ediyoruz. Köz patlıcan çorbamızı sıra geldi blenderda inceltmeye, blenderımızda çekmeye. Malum köz patlıcanlarımız pişmiş durumdaydı. E, dolayısıyla çok pişme gerektiren, çok süre pişme gerektiren bir çorba çeşidi olmayacağı için şimdi güzelce kaynamasını tamamladı. El blenderımızda inceltiyoruz çorbamızı.
Köz patlıcan çorbamızı blenderdan geçirdikten sonra bu aşamada ocağımıza tekrar alıyoruz. Tuzunu ve kuru fesleğenini ilave edip bir taşım kaynatıyoruz. Bir taşım kaynattıktan sonra artık çorbamız tereyağı pul biber sosuna hazır hale gelecek. Bu kaynamanın arkasından tereyağı ve pul biberle oluşan sosumuzu yapacağız. Çorbamızın finaline gelmiş olacağız. Gördüğünüz gibi taşım kaynamasını yapan köz patlıcan çorbamıza tereyağını da erittik. Pul biberli tereyağını da şöyle güzelce gezdirelim üstünde. Hazır hale geldi köz patlıcan çorbamız. Tabi burada belirtmekte gerek yok ama gene de belirtelim. Bu baharat grubunu, tuzunu, fesleğenini ben girdim. Siz farklı karabiber de girer patlıcanın içine. Farklı baharatlar girmekte tabii ki damak tadınıza göre özgürsünüz. Kıvamını daha koyu ve daha seyrek tutmakta özgürsünüz. Bunları belirtmenin bir anlamı yok. Ama gene de belirtmiş olalım. Evet, köz patlıcan çorbamız hazır. Şimdi servise alalım. Evet, köz patlıcan çorbamız daha dumanı tüterken servise hazır hale geldi. Semih mutfağında konsept olarak kenarda köşede gizli kalmış lezzetleri çıkartmak ana felsefemiz. Bu mantıkta mutfağımızda çok yaygın olmadığına inandığım köz patlıcan çorbası bu tarifimizin konusuydu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.